Ne ya? Hayda, olacak şey mi şimdi bu raporu ıslat? Baba ya, Sinan abinin taksiyi yıkarken raporu ıslandı. Ne yapsak şunu?
Ver kaloriferde kurutalım oğlum. Bu ne ya?
Ne oldu Nuri abim?
Kan değerleri çok yüksek.
Bir bakayım Nuri Baba.
Hayır, ben düzenli olarak check-up yaptırdığım için kan değerlerinden anlarım biraz. Garip ya. Bazı değerler çok yüksek. Bu kadar inişli çıkışlı değerler olmaz.
E Sinan iyiyim diyordu abim.
İyi de rapor öyle demiyor.
Haklısın Nuri Baba. Bana göre de bu değerler çok yüksek.
Allah Allah, Sinan abi gerçeği söylemedi mi yani bize?
Öğreniriz, dur bakalım.
Kimi arıyorsun Nuri Baba?
Doktoru. Alo. Hayriciğim ne haber? Akasya Durağı'ndan Nuri. Teşekkür ederim. İyiyim iyiyim, bir terslik yok. Ne yapalım işte böyle geçim sıkıntısı. Koştur dur. <laughs> Ya bir ricam var Hayri ya. Bizim e, şoför arkadaşlardan birinin kan değerleriyle ilgili. Raporu elimde şu anda. E, çok acayip, çok yüksek değerler ya. Bir göstermek istiyorum sana. Nesi var arkadaşım?
Açıkçası söylemeye dilim varmıyor. Çok, çok gecikilmiş Nuri'ciğim. Bu arkadaşınızın durumu çok kötü. Yolun sonuna gelmiş gibi görünüyor.
Bu kadar ciddi mi ya?
Hastanın kendisi karşımda olsaydı elbet böyle konuşamazdım. Umut verici cümleler söylerdim. Ama size açıkça söyleyebilirim. Benim tahminime göre birkaç ay ya yaşar ya yaşamaz.
Sinan, aldın mı raporu oğlum?
Aldım baba. Bir şeyim yokmuş. Benim yuvam yıkılmış baba. Ölsem ne, kalsam ne. Ben ölmüşüm zaten. Hem ölümden öte yol yok ki.
Bence biliyor. Biliyor da bizden gizliyor. Ya hiçbir şey yapılamaz mı acaba?
Maalesef Nuri'cim son günlerini yaşıyor. Mutlu olsun. Sevdikleriyle vakit geçirsin. Her anın tadını çıkarsın.
Sefa. Sefa. Hayta.
Efendim Nuri babacığım?
Gülbin kızım, seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var. Anneni de al durağa gel, tamam mı canım? Ha, canı sakın getirme.
Tamam, hayırdır Nuri Baba, sesin kötü geliyor, bir şey mi oldu?
Siz durağa gelin de orada konuşuruz. Hadi.
Tamam, tamam Nuri Baba.
Merhaba hanımlar. Merhaba arkadaşlar.
Buyurun Nuri babacığım, afiyet olsun, şeker olsun.
Hayrola Nuri Baba, ne konuşacaktın bizimle?
Sinan nerede?
Durağa geldi, taksiyi alıp işe çıktı.
Bakın Nuri Bey, e, bizi Sinan için çağırttıysanız, eğer Gülbin'le barıştırmak gibi bir düşünceniz varsa unutun. Benim Gülbin'im asla o üçkağıtçıyla barışmaz.
Siz neler saçmalıyorsunuz Şaziment Hanım? Bak sizin derdiniz ne? Benim derdim ne? Sinan ölüyor ya, ölüyor.
Ne?
Ne dersin ben Nuri kardeşler?
Evet öyle. Ölüyor Sinan.
Na- nasıl ölüyor?
Ne diyorsun Nuri Baba?
Sinan'ın tahlil raporunu doktora gösterdim. Birkaç aylık ömrü kalmış. Gideceğiymiş.
Nasıl olur ya?
Ay anne, bana bir şeyler oluyor.
Ali Kemal kolonya.
Sefa. Sefa. Hayta.
Gülbin kızım. Şimdi hepimizin çok güçlü olması gerekiyor. Yani bize düşen görev Sinan'ın hastalığını bildiğimizi belli etmemek. Sinan'ın son günlerini rahat geçirmesi için elimizden geleni yapmalıyız arkadaşlar.
Sefa. Sefa. Hayta.
Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın kızmamak, sinirlenmemek gerek. Kalbini kırmayalım, tamam mı?
Tamam Nuri Baba.
Oy, Sinan abinin taksisi geliyor Nuri babacığım.
Çocuklar, aman bir şey belli etmeyin.
Sefa. Sefa. Hayta.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sinan oğlum hoş geldin.
Nuri Baba, hayatımın en güzel günleri Akasya durağında geçti. Kimi zaman güldük, kimi zaman ağladık. Ama her güzel şey gibi bunun da bir sonu varmış. Buyur anahtarı baba. Ben işi bırakıyorum, işten ayrılıyorum.
Hayta.
Sefa.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Hayta.
Bu şu demek baba, ben arabayı vurdum demek, ben tamponu yamulttum, kaportayı dağıttım demek baba. Söz verdiğim gibi ben de işi bırakıyorum baba.
Ya Sinan sen neler saçmalıyorsun ya? Allah Allah. Senden kıymetli mi oğlum? Vurmuşsan vurmuşsun. Sen kaportacı diye bir şey duymadın galiba. Onlar ne güne duruyor tamir etsinler. Senden kıymetli mi bırak? Saçmalama Osman.
Baba sen iyi misin? Ateşin falan yok değil mi? Tansiyonun falan normal değil mi baba?
Ben iyiyim oğlum, niye soruyorsun?
Niye soracağım baba? Dün arka tamponu minicik vurdum diye dünyanın lafını söyledin. Bir daha böyle gelirsen seni işten kovarım atarım dedin. Ben de o yüzden seni yormamak için kendi kendime istifa edeyim dedim.
Bırak evladım ya, Allah Allah. Cana gelen mala gelsin. Senden daha mı değerli?
Çok acıklı konuşursun bile Nuri kardeşlik ya.
Ya bir dakika bir dakika, bu işin içinde bir iş var ya. Allah aşkına doğruyu söyle. Ölümü öpün bak, ölümü öpün.
Aa, ölüm ölüm süleme öyle. Vallahi ağlatacaksın beni ya.
Ay Sinancığım, canım ya, çok yorulmuşsun belli. Akşama seni eve bekliyoruz, tamam mı?
E, e, eve, eve mi bekliyorsun? Gülübük ne diyor bu kayganam ya?
Yoksa İngiltere'deki amcam gerçekten öldürmüş de bana miras mı kalmış ha?
Yo Sinan, niye sordun?
Ya baksana kayganan beni eve davet ettiğine göre ya gerçekten miras kaldı bana ya da ben çok büyük bir vurgun vurdum, benim haberim yok.
<laughs> Şakacı şey seni. Ah, akşama bekliyoruz, tamam mı?
Ben Sinansız ne yapacağım şimdi?
Ah Gülbin'im, ah karabahtlı kardeşim.
Ah kale şok oldum, ne diyeceğimi bilemiyorum. Bundan sonra Sinan için metanetli olman lazım Gülbin.
Allah sana sabır versin be Gülbin kardeş.
Sefa.
Şaziment Hanımcığım, artık senle münasip bir yerlerine kına yakarsın. Sinan kız hanım senin yüzünden ölür.
Aa, ben ne yaptım ayol?
Hayta.
Her haltı yiyen Sinan. Hah, suçlu ben.
Daha ne yapacaksın? Tuttun mutlu mesut yuvasını yıktın çocuğun. Dertlendi, hastalandı, tabii ki senin yüzünden ölür.
Safiye, ben bu işin buralara geleceğini bilir miyim? Bilsem yapar mıydım ya? O benim de evladım sayılır.
Şaziment Hanımcığım, bak ne yap ne et, Sinan kız hanım ölmeden helalliğini al, gönlünü kazan. De yoksa öbür tarafta iki eli yakan olur, haberin olsun.
Ah ne olur böyle konuşmayınız. Madem ki Sinan'ın çok az ömrü kalmış, hiç olmazsa bundan sonra ona iyi davranınız ki son birkaç ayını mutlu mesut geçirsin.
Çok doğru söylüyorsunuz Elena Hanımcığım. Onun mutlu olması için ne mümkünse yapacağım bundan sonra.
Sinan'ı paşalar gibi yaşatacağım.
Yalnız size bir şey söyleyeyim. Sakın Can'a bunu söylemeyiniz. Daha çok küçük. Psikolojisi bozulur çocuğun.
Merak etmeyin Elena Hanım, biz hallederiz. <laughs> Bak börek yaptım damatçım senin için. Oh, afiyet şeker olsun. Kan can olsun inşallah.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık kayganam. Su gibi ömrün olsun. Sen de çok yaşa, değil mi?
Seninle hep beraber yavrum.
Hayta. Sefa.
Bu değil mi?
Hayta.
Vallahi ben çatlayarak öleceğim ha.
Aa, o ne biçim laf Sinan, ağzından yel alsın. Durup dururken ölümden niye bahsediyorsun şimdi? Sinan, ben senin gibi bir damadın kıymetini bilemedim. Boşanma davası açtığım o güne lanet olsun. İnsan senin gibi bir damadı boşatır mı hiç evladım?
Kesin bir yerlerden bana büyük bir para çıktı. Benim haberim yok arkadaş. Yoksa kayganamın mevsim normalleri değil bunlar.
Hadi önündekileri bitir damatçım. Daha tatlı yiyeceksin.
Hem de ne tatlı Sinan, Allah!
Tatlı mı? Ne tatlısı yaptınız? Helva mı yaptınız? Helva mı yiyeceğim? <laughs>
Ya ne helvası Sinan, gözünü seveyim ya. Ya mis gibi tatlı yaptık işte. Ya ben şu tatlının şerbetini döküp geleyim.
Hayta.
Midende yer aç. Pantolonun kemerini de gevşet. Beş dakikaya kadar hazır olur tatlı. Ay, ne demişler? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi damatçım? Bekle yavrum. Bir dakika geliyor.
Sefa. Sefa. Hayta. Sefa.